Arkadaşlar merhaba. Tabii meşhur mavi ladinimizi çıkarmaya çalışırken kazmaya devam ediyoruz. Tabii bu arada drenajla ilgili tesisat döşenirken zamanında tesisatın etrafında kum doldurmuşlar. Tabii bu dere kumu ya da artık nereden bulmuşlarsa güzel bir kum. Kumu arasından tabii dün bulduğumuz opalin yanında bugün birkaç bir şey <laughs> daha bulduk. Tabii onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Gene bir burada bir metreye yakın bir derinliğe indim. Aziz Allah, ezan da okunuyor. İşte <clears throat> bakın mesela bu bir fosil. Çok da güzel bir midye kabuğu. Harika. Tabii bunların yanında esas bu çok hoşuma gitti. Bir tane balopal. Onun dışında esas sevdiğim bir parça var. Onu sizinle paylaşacağım. Bu harika bir kalsedon mu diyeceğiz artık bilmiyorum. Opal midir? Böyle mavi rengine kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Odaklamak için. Çok şeffaf. Çok da hoş bir şey. Bakar mısınız? Muhteşem bir rengi var.